Değerli Kastamonulular, kardeşlerim, Türkiye nasıl yönetilemiyor, savruluyorsa Kastamonu da yönetilemiyor, savruluyor. Merkezi iktidarın yanlış politikalarından bizlerin, hepimizin payına zam ve yoksulluğun düştüğü bu zor günlerde vatandaşın derdine derman olması beklenen Kastamonu Belediyesi ise maalesef her geçen gün düzensizlik, işbilmezlik ve koltuk savaşlarının yaşandığı bir sahneye dönüşmüş durumda. 3 yıldır belediyede düzeni bir türlü kuramayanlar bilek güreşi yapıyor. Vatandaş hizmete ulaşamadıkça görevden almalar, sorumlu aramalar artıyor. Kastamonu'yu ortak akılla yöneteceğiz diyen Sayın Vidinlioğlu, bırak ortak aklı, ekip arkadaşlarındaki ortak duyguyu yok etmişe benziyor ve bundan Kastamonu, yani bizler mağdur oluyoruz. Kastamonulular, hemşerilerim, partimizdeki bayrak değişimine atıfta bulunarak büyük icraat yapan Başkan Galip Vidinlioğlu'nun aslında belediyedeki huzursuzluğun üstünü örtmeye, yönetemediğini gizlemeye çabaladığını bir kez daha hep birlikte gördük. Günler önce Kastamonu Belediyesi'nin 7 önemli müdürlüğünde yapılan görev değişikliği, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Melih Nural ile Ulaşım Hizmetleri Müdürü Adem Ünal'ın görevden alınması belediyedeki krizin nedenli büyük olduğunu bizlere göstermiştir. Dün gelen istifa haberi durumun daha anlaşılır olmasını sağlamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkan yardımcılığı görevi getirilmesine büyük anlamlar yüklediği Necdet Karahasan, 1 yıl 11 günlük kısa başkan yardımcılığı macerası dün istifası ile noktalanmıştır. Tıpkı istifa eden eski yardımcılar İsmail Hakkı Özcebeci ve Nuray Çolak ile görevden aldığı Serkan Bahçecioğlu gibi, tıpkı Temizlik Müdürlüğü'nden el çektirdiği Arif Can Polat gibi Sayın Vidinlioğlu'na başkan yardımcısı dayanmamaktadır. Sayın Vidinlioğlu, Kastamonu siyasi ihtiraslarınızdan yorulmuştur. İç hesaplaşmanız Kastamonu'nun 3 yılını kaybettirmiştir. Kaybedecek 2 yılımız daha yoktur. Bu millet sizden işinize odaklanmanızı beklemektedir. Bu şehre zaman kaybettirmeye sizin ve ekibinizin hakkı yoktur.